İyi akşamlar. Bu akşam bir hisse analiziyle sizin karşınızda olmak istedim. Bu da çekeceğim video türlerinden birisi olacak. Haftalık analizler, gündem özel, bir de hisse senedi ve beğendiğim hisse senetleriyle ilgili kendimce paylaşacağım temel bilgiler, teknik bilgiler. Bunlarla ilgili bir video çekmek istedim. Bu da ilki olacak. Beni sosyal medyadan, Twitter'dan takip edenler biliyorlardır. orge ile ilgili yaklaşık üç yıldır ilgileniyorum. orge iki bin on iki yılında kurulan bir şirket, halka açılan bir şirket. seksen milyon sermayeli, sermayesi göreceli düşük kalmış bir şirket. Bir taahhüt şirketi. Son yıllarda hem enerjide, hem solarda, hem G E S'te de taahhüt işlerinin yanında, özellikle metro altyapısı işlerinin yanında G E S, solar, bazı üst yapı işlerinde de ilerleyen, büyüyen bir şirket. Ayrıca son bir yılda yaptığı bir yeni yenilikler içinde de şarj istasyonu üretimi, imalatı ve bununla ilgili Lixium diye bir bilişim şirketinin yüzde on beşine ortak olarak yeni bir alana girdi. Teknoloji alanında da büyümek isteyen bir şirket. Şirket sahibi Nevhan Gündüz, vizyonu olan genç, şirket için çok önemli bir kişi. Hem C E O hem şirket ortağı. Metro altyapısı işlerinde A'dan Z'ye iş alan, aldıkları altyapı işlerinde elektrik, elektronik bütün işleri alıp teslim eden bir şirket konumunda. Premium, premium işlerde de olan e, TANAP doğalgaz hattı, İstanbul Havalimanı, Bodrum Hillside, Folkart, Mandalin Oriental ve İzmir Amerikan Hastanesi gibi önemli premium e, seçicili üst yapı işlerinde de e, ciddi bir şekilde aranan ve davet edilen şirket konumunda. Bu ifadeler şirket patronunun kendisine ait. E, aranan, istenen ve özellikle davet edilen şirketler arasında. İşlerini zamanında yapıp zamanında teslim etmesiyle de öne çıkan bir şirket. Şirketin finansalları son iki yılda dikkat çekici bir şekilde öne çıktı. Cirosunda ve karlılığında önemli ölçüde bir büyüme yarattı. Bununla ilgili son analiz raporundan bazı bilgilere baktığımız zaman şunları görüyoruz. Şirket hasılatta özellikle son iki bin yirmi iki yılından itibaren ciddi bir şekilde büyüme kaydetti. yedi yüz yirmi milyondan iki milyar sekiz yüz elli üç milyona, oradan da son yıl iki bin yirmi dört yılı on iki aylıklarında üç milyar dört yüz yirmi dokuz milyon ciroya kadar ulaştı. Asıl verimliliğini FAVÖK marjı artışında görüyoruz. yüzde kırklardan kırk ikilere ve son on iki aylık bilançoda da çok çok başarılı bir verimlilik ve maliyet yönetimiyle yüzde elli beşlere çıkardığını görüyoruz. Bu aynı zamanda net karlılığa da yansıyor. Şirket iki bin yirmi iki yılında üç yüz on milyon kar ederken iki bin yirmi üç yılında üç yüz on beş, iki bin yirmi dört yılı on iki aylığında da altı yüz doksan bir milyon net kâra ulaştı. Şirketin dikkat çeken özelliklerinden birisi de sürdürülebilir olması. iki bin yirmi dört yılı, iki bin yirmi üç yılı hep büyüyerek devam etti ve iki bin yirmi beşte de şirketin cirosunda yüzde elli, Ve karlılığında da yüzde elli artış bekleniyor. Bunun da en büyük göstergesi backlog dediğimiz elindeki e, hala hazırda alınmış sözleşmesi imzalanmış işlerin miktarından anlayabiliyoruz. iki bin yirmi üç yılının on ikinci ayında elinde bir milyar dört yüz üç milyonluk iş bulunurken iki bin yirmi dört yılının on iki aylığında bu rakam iki milyar sekiz yüz altmış beş milyona ulaştı. Bu da yüzde yüz dörtlük bir büyüme gösteriyor. Az önce de belirttiğim gibi şirket teknoloji anlamında da kendine bir yeni bir alan açtı. Özellikle şarj istasyonu üretimlerinde A C ve D C olarak üretim aşamasına geçti. Bununla ilgili şirketin analiz raporunda da gördüğünüz gibi elektrikli araç kullanımı bugün gittikçe artmakta ve bununla ilgili olan alanı da şirket kendi kalitesiyle, kendi know-how'ıyla bu alanda üretim yapmaya ve satış yapmaya karar verdi. Bununla ilgili de dediğim gibi Lixium diye bir bilişim şirketinin yüzde on beşini satın alarak burada altyapısını da yazılımla destekleyen bir şirkete sahip oldu. Şirket bilançosunu iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört on iki aylıklarına şöyle bir baktığımız zaman da e, borçluluk anlamında da şirketin sıkıntısının olmadığını görebiliyoruz. Kasasında iki yüz doksan dokuz milyon lira nakit ve nakit benzeri bulunurken finansal borçları sadece iki yüz elli altı milyon civarında. Yani böyle baktığınız zaman yaklaşık kırk milyon civarı net nakit pozitif görebiliyoruz. Öz sermayesiyle iş yapan, büyüyen bir şirket. O yüzden e, borçluluk anlamında bu dönemdeki yüksek faizlerden de risk olarak bir negatifliği olmayan bir şirket. Dediğim gibi şirketin özellikle net karına baktığımız zaman son bir yıldaki yüksek artış çok dikkat çekiyor. üç yüz on beş milyonla kapattığı iki bin yirmi üç yılını iki bin yirmi dört yılında altı yüz doksan bir milyonla kapattı. Burada şunu özellikle belirtmek istiyorum. Biliyorsunuz enflasyon muhasebesi uygulamasına geçildi. Eğer şirket enflasyon muhasebesi uygulamasaydı bir milyar iki yüz yirmi iki milyonluk bir net kâra ulaşacaktı iki bin yirmi dört on iki aylıklarında. Biliyorsunuz yeni muhasebe sisteminden dolayı şirketlerin net kar, net karlılıklarında dolayısıyla F K oranlarında e, sürprizler ve değişimler görüyoruz. Ama biz buna rağmen altı yüz, e, altı yüz doksan bir milyonluk bir net kar gördük. Ama dediğim gibi eğer enflasyon muhasebesi uygulanmasaydı bir milyar iki yüz yirmi iki milyonluk bir kar görecektik. Bu da seksen milyon sermayesinin yaklaşık on beş katı anlamına geliyordu ki eğer bu şekilde gelseydi biz F K'sının belki ikilere, iki buçuklarda, iki buçuklara kadar düştüğünü görecektik. iki bin yirmi beş yılı için şirket yine agresif bir şekilde büyüyeceğini biraz önce de gö-, söylediğim gibi backloglardan da görüyorsunuz. Şirket kendi ifadeleri, ifadesinde de yani yıl sonu beklentilerini iki bin yirmi beş yılını resmi olarak açıkladı. iki bin yirmi beş yılında hasılatta yüzde elli, faaliyet karında yine yüzde elli büyüme bekliyor.
Şirket düzenli olarak geri alım yapan bir şirket. Dediğim, gördüğünüz gibi her yıl hemen hemen şirket kendisine geri alım yapmış durumda. Şu anki fiyatlara yakın seviyelerden bile şirket geri alım yapmaya devam ediyor. Şirketten ilgili yeni yeni aracı kurumların şirketi fark ettiğini, keşfettiğini görmekteyiz. Gedik Yatırım'ın da Mart on iki itibariyle güncellenmiş, son bilançoya göre güncellenmiş bir al raporu var. Burada fiyat hedefi yüz kırk dört nokta elli üçlerde. iki bin yirmi beş yılında da gelecek bilançolarda biz e, yine e, pozitif sürprizler görmeye devam edeceğiz diye umuyorum. Çünkü iki bin yirmi beş hedeflerine baktığımız zaman yüzde ellilik e, hasılat büyümesi ve yüzde ellilik net kar hedefi, büyüme hedefi bize bunun e, sinyallerini veriyor. Teknik olarak şirkette de e, aslında e, istikrarlı ve e, düzenli bir büyüme görebiliyorsunuz. iki bin yirmi dört başıyla iki bin yirmi beş başı arasında doksan lirayla altmış lira arasında bir e, bant içinde hissenin hareket ettiğini görüyoruz. altmışın altlarını üç dört kez test ettiğini, altmışın altına gelemediğini, aynı şekilde seksen dokuz doksanları da geçemediğini görmekteyiz. Bilanço ile beraber e, Mart başında e, başladığı harekette doksanların üstüne atmasına rağmen işte on dokuz Mart'taki şokla beraber hisse tekrar yetmiş yedilere yetmiş beşlere doğru geri çekildi. Fakat hemen hemen borsada gördüğüm kadarıyla en hızlı toparlayıp eski fiyatlarına gelen şirketlerden bir tanesi konumunda. Ve tekrar aynı şekilde gelip doksan bandını kırdı ve kendini doksan yedilere, doksan sekizlere, doksan beş doksan yedi bandına doğru attı. yüz yirmi dakikalıkta dikkatimi çeken şöyle bir görüntü var. Ahmet Mergen hocamızın kulaklarını çınlatalım. Bir çanak formasyonu diyebiliriz ve oranın üstüne çıkmaya çalışıyor. Eğer bu doksan sekizlerin üzerinde kapanışlar yapabilirse bu çanak formasyonu katlamalı hedefi gördüğünüz gibi bu seviye olarak çıkıyor. yüz yirmiler gibi gözüküyor katlamalı hedefi. Aynı şekilde şirketin aylık grafiğinde de dikkatimi çeken bir şey var. Şirket teknik analizden gördüğünüz gibi ne zaman R S I aylıkta, aylık çok uzun vadeli bir grafiktir ama bazen hisseyi taşımak için bize önemli sinyaller verir. Ben çok sıklıkla R S I'ine bakarım, M A C D'sine bakarım şirketlerin, aylıkta da bakarım, haftalıkta da bakarım. Burada da gördüğüm şu, hisse yetmişlerin üzerine çıktığı zaman güçlü hareketler yapmaya başlıyor, hızlı hareketler yapmaya başlıyor. Bunu geçmişte birkaç kez yapmış. Burada bir kırk ikilerden birkaç ay içinde iki kırk dokuzlara, yani yüzde altmış, yetmiş, seksen primler yapmış. Burada bu, buradakinde yine çok daha sert bir yükseliş olmuş ki e, hisse yedi liralardan e, çok kısa sürede otuz üç otuz dört liralara yükselmiş ki bu iki bin yirmi iki yılı borsanın en e, Ciddi rally yaptığı döneme denk geliyor. Yine aynı şekilde iki bin yirmi üç Mayıs'ında yine yetmişin üstüne zorladığı yerlerde yirmi üçlerden başladığı hareketi birkaç ay içinde altmış yedilere kadar getirmiş. Şimdi de gördüğüm kadarıyla piyasadaki volatiliteye ve borsanın on bin dokuz yüzlerden dokuz binlere kadar gelmesine rağmen şirketin R S I'ı hala güçlü duruyor ve yetmişi kırabilmek için bir zorlama içinde. M A C D'nin de ala gelmesi beni umutlandırıyor işin açıkçası. Yani yetmişin üstüne attığında geçmişte yaptığı hareketlere benzer bir yükselişin olabilme ihtimali var. E, tabii şunları da unutmamak lazım. Bazı hareketler de e, tam destekleyememiş ama benim gördüğüm temel grafikler, temel analizler, e, şirketle ilgili temel gelişmeler e, burada yetmişin üstünü zorlayabileceğini gösteriyor bize. Dediğim gibi Orge e, nadir de olsa e, büyüyebilen, karını, cirosunu artırabilen şirketlerden. iki bin yirmi dört yılında biz e, ciros, hem cirosunu hem karlılığını artırmış çok az şirket gördük. iki bin yirmi beşte de bunu devam ettirebilmesi şirket için ayrı bir hikaye. Bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Orge ile ilgili paylaşacaklarım bu kadar. Videonun sonunda abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmazsanız memnun olurum. İyi akşamlar.